Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali Durmaz. Mali İşlerin bu haftaki konusu Tiny House, yani küçük evler. Nasıl üretildiğine geçmeden isterseniz Tiny House kavramının nereden geldiğine bir bakalım. Tiny House yani küçük, dar ev anlamına geliyor Tiny House'lar. 2008 yılında biliyorsunuz Amerika'da başlayıp tüm dünyayı kasıp kavuran bir ekonomik kriz vardı. Bu ekonomik krizin çıkmasının tek sebebi vardı: mortgage sistemi. Mortgage sistemi neydi diye soracak olursanız, mortgage sistemi insanların kira öder gibi ev sahibi olabileceği bir kredi sistemiydi. İnsanlar bankalardan evleri karşılığında alması gereken krediyi alıyordu ve bunu kira öder gibi 10 yılda 15 yılda tekrar geri ödüyordu. Ancak insanlar o kadar doyumsuzdu ki evlerinin 2-3 katı, gelirlerinin 2-3 katı krediler çektiler ve bunları ödemekte çok büyük zorluk yaşadılar. Peki piyasaların buna tepkisi ne oldu diye soracak olursanız, piyasalar tehlike sinyallerini vermeden tepki vermeye başladı. Yani sıfır ev fiyatları aldı başını gitti. Geri ödenemeyen krediler ortaya batan bankaları çıkardı. Peki burada ne oldu diye soracak olursanız, burada insanlar kredi çekip satın aldıkları evi sattılar ve bankalara tekrar kredi borçlarını ödediler. İşte Tiny House'un çıkış noktası da tam da burası oldu. Yani insanlar evlerini sattılar ve ellerinde hiçbir şey kalmadı. Bu saatten sonra yapacakları tek şey küçük evler bulmaktı. İşte Tiny House kavramının çıkış noktası tam da burası. Tiny House'lar genel anlamıyla 10 metrekare ile 70 metrekare arasında değişen yaşam alanına sahip küçük prefabrik evlerdir. Bunlar minimalist yaşam tarzıyla birlikte pandeminin de getirmiş olduğu o eve kapanma durumuyla birlikte son dönemin popüler, cazibeli bir yaşam alanı haline dönüştü. İsterseniz şimdi Tiny House'ların nasıl üretildiğine hep birlikte göz atalım. Evet arkadaşlar, şimdi Tiny House kavramını öğrendiğimize göre artık üretim aşamalarına geçebiliriz. Bunun için iki farklı firmayı gezeceğimizi söylemiştim size. Şu an ilk firmamızdayız. ABC Tiny House'dayız. ABC Tiny House hareketli karoser üzerine Tiny House yapmakta. Tabii üretime başlamadan önce yine her zamanki gibi müşteri isteğine göre kişiselleştirilebilir ve standart düzen olmak üzere firma burada müşterilerine yardımcı oluyor. Biz şu anda otel odası tasarımına sahip bir Tiny House üretim sürecini anlatacağız size. Çizimleri yapılmış. Daha sonra karoser üzerine imalata başlanmış. Burada panelleri görebiliyoruz. Bu paneller inşa ediliyor. Daha sonra bir sonraki aşamaya geçiliyor. Bir sonraki aşamamız ne diye soracak olursanız Tiny House'un dışının kaplanması işlemi. Kaplama malzemesi ne diye soracak olursanız Bu marangozlarda falan denk gelirsiniz ya, böyle kullanırlar, bazı parçalar böyle gereksiz olarak yerde kalır. İşte bu parçaları toplayıp presleyip arasına yapışkan sürerek bir araya getiriyorlar ve bu panelleri elde ediyorlar. Bu paneller de yalıtım malzemesi ve kaplama malzemesi olarak kullanılıyor. Buradan devam edecek olursak iç kaplamasının da yapılmış olduğunu görüyoruz. Zemin kaplamasının daha doğrusu. Peki dış kaplaması yapılan tiny house'lar bir sonraki üretim aşamasında ne oluyor diye soracak olursanız burada dışarıya izolasyon malzemeleri döşeniyor. Bu gördüğümüz izolasyon malzemesi ise nem bariyeri adı verilen bir malzeme. Nem bariyeri bize ne artı sağlıyor diye soracak olursanız içerideki nemi sıfıra kadar indiriyor. Peki bunun bize artısı ne oluyor diye soracak olursanız taşınma esnasında ve içinde yaşadığımız sırada bize çok büyük kolaylık sağlıyor. Yani hem hava geçirgenliğini sıfıra indirgemiş oluyor hem de içeride daha rahat yaşam alanı sunuyor. Peki içerideki yalıtım malzemesi ne diye soracak olursanız üretimi devam eden Tiny House'un içindeyiz. Dışarıdaki izolasyon malzemelerinden bahsettim size. Ne kullanılıyordu? Preslenmiş ahşap kullanılıyordu. Bunun yanı sıra da nem bariyeri kullanılıyordu. Yine nem bariyerini içeride görmek mümkün ama bunun altında ne var diye soracak olursanız taş yünü. Taş yününün altında ise elektronik aksam, yani kablolar. Peki taş yününün altına neden bunu koyuyoruz diye soracak olursanız taş yünü yanmaz bir malzeme. Aslında bakarsanız bir taşla iki kuş vuruyoruz burada. Taş yünü hem izolasyon görevi yapıyor hem de yanmaz özelliğinden dolayı elektronik aksamda çıkabilecek herhangi bir problemde içeriği ateşe verme olanağı sıfıra geliyor. Burada da yine çok işlevsel bir malzeme kullanmış oluyoruz. Buradan devam edecek olursak içerinin kaplanması hala devam ediyor burada. Taş yününü kapladık, taş yününü yerleştirdik. Altında elektrik tesisatı vardı biliyorsunuz. Taş yününün üzerine de marin kontraplak, yani yatlarda kullanılan neme dayanıklı, ısıya dayanıklı kontraplaklarla kaplanmasına geçiliyor. Peki o işlem bittikten sonra ne oluyor diye soracak olursanız burada dış kaplamanın artık son aşaması olan fırınlanmış, yani yakılmış Finlandiya çamının yerleştirilmesini görüyoruz. Neden fırınlanmış diye soracak olursanız burada fırınlama işlemi esnasında çamı öldürüyor artık. Ateş yaklaşık 1000 derecelere kadar çıkıyor ve anında soğutma işlemine tabi tutuluyor burada. Ve içerisinde o fazla kalori atmasına yardımcı oluyor. Peki bu fazla kalori atmak bizim ne gibi bir yararımıza geliyor? Şöyle ki taşıma esnasında ne kadar az yükümüz olursa o kadar az yakıt yakarız, çevreye daha az zarar vermiş oluruz. Peki bunun yanı sıra burada bir saç malzemesi görüyoruz. Bu kenet saç dediğimiz bir malzeme. Yani herhangi bir çivi çakma işlemi olmamasına karşın birbirine kenetlendiği için hem bu Finlandiya çamına hem de arka planda aksamlara, Birbirine kenet olduğu için sağlam bir malzeme olarak göze çarpıyor. Peki buradan sonra hangi işlemleri yapacağız diye soracak olursanız eğer, artık Tiny House'un son aşamalarına geçmiş oluyoruz burada. Yani PVC camları iç kontraplaklarla birlikte tamamlanıyor ve Tiny House'umuz bitmiş oluyor. Evet, artık üretim sürecimizin sonuna geldik. Burada artık son olarak çatı kısmını yapıyor çalışan abilerimiz. Peki çatı kısmında nasıl bir durum var diye soracak olursanız, orada da izolasyonlu çatı sacı yerleştiriliyor ve %100 su geçirmez özelliği bulunuyor. Yani Tiny House'umuz yağmurda da, fırtınada da, karda da, selde de ne olursa olsun asla su geçirmiyor. Şimdi burada yanımızda bir bitmiş Tiny House var. Buyurun hep birlikte yapımı tamamlanmış Tiny House'umuzu bir gezelim. Artık son aşamalarına gelmiş bir Tiny House'un önündeyiz. Bitmesine neredeyse birkaç saat var diyebiliriz. Şöyle içeriye doğru ben bir giriş yapıyorum. Burada ustaların hala makinelerini görmek mümkün ama artık silüet olarak tamamen karşımızda bir tiny house var. Hemen mutfak malzemelerine baktığım zaman tezgahın masif ahşap olduğunu ve alt kısımdaki çekmece ve dolapların lake olduğunu söyleyebilirim. Gayet de kaliteli bir işçilik yapılmış burada. Peki üst tarafa baktığımızda burada da marin kontraplak görüyoruz. Dayanıklılık ve sağlamlık açısından. Merdiven altları yine çok güzel kullanılmış. Yani tiny house'lar biliyorsunuz küçük ev demek. Yani çok minimalist bir yaşam tarzına sahip olmanız gerekiyor. Fazlalıklarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Ama 4 kişilik bir ailenin de 2 ebeveyn, 2 çocuk olduğunu düşünürsek burada elbiselerinin, kıyafetlerinin, çocuklarının kitaplarının da olduğunu varsaydığımızda gerçekten ciddi bir saklama alanına da ihtiyaç duyuluyor. İşte bu merdivenlerin altı da bu şekilde değerlendirilmiş. Bence çok hoş olmuş. Peki bu tarafa doğru geldiğimizde burada bir buzdolabı boşluğunu görüyoruz. Firma üreticisine sorduk. Yani burada bulaşık makinesine ait bir yer olacak mı diye. Tabii kişiye özel, kişiselleştirilmiş şekilde dizayn yaptıkları için müşterilerin isteği doğrultusunda bulaşık makinesini de koyabileceklerini söylediler. Mutfaktan devam ettiğimizde ise banyoyu görüyoruz. Banyoda kullanılan malzeme ise mermer gibi görünüyor ama mermer değil. Mermer görünümlü, izolasyonlu bir PVC malzeme kullanılmış burada da. Burada Creavit'in ürünleri kullanılmış. Hemen kapının arkasında ise banyoyu görüyoruz. Banyo bir duşakabin olarak imal edilmiş. Geniş görünüyor. Bayağı büyük duruyor. Hemen banyonun yanına baktığımızda burada bir çamaşır makinesi boşluğunu da görebiliyoruz. Burada muslukları ve gideri açılmış. Banyosu da bu şekilde. Şimdi bir üst kat var. Üst kata da hep birlikte bir bakalım. Şimdi üst kata doğru yavaş yavaş çıkalım. Üst kat çok yüksek değil.
Ama bir dar alan fobisi olanın da kalabileceği, rahatça yaşayabileceği. Burada ben oturuyorum, benden referans alabilirsiniz. Hatta kasketimi de çıkartayım, artık atölyeden çıktık. Bayağı da sıcak, terlemişiz yani. Şimdi buraya tekrar geri dönecek olursak tavan gayet yüksek. Bence ideal. Yani böyle bir minimalist yaşam istiyorsanız bazı zorluklarına da katlanmak durumundasınız. Yani her şeyden feragat etmiyorsunuz ama büyük bir ölçüde ev rahatlığını burada çok da yaşayamazsınız. Yani bunları göze almak gerekiyor. Ama onun dışına baktığımda ben burada yaşarım. Yani çok da zorlanmam. Burada PVC camları görüyoruz. PVC camlar iki yanda da var. Bu içeriye çok büyük bir ferahlık katmış. Arkamızda bir camımız var. Hemen şöyle döneyim. Yine arka tarafta bir tane priz görüyorum. İki tane de ışık düğmesi görüyorum. Hemen üst tarafta da iki tane okuma lambası diye düşündüğüm kablo çıkışları var. Burası da böyle, yani aşağı yukarı 40 metrekarelik bir yaşam alanından bahsediyoruz burada. Az önce içeride gördüğümüz otel odası tasarımına sahip tiny house'lardı. Otel odası tasarımına sahipti. Bu tiny house'umuz ise 4 kişilik bir aileye rahatlıkla yetebilecek 40 metrekarelik bir kullanım alanına sahip bir tiny house. Yani biz gayet beğendik. Evet, Tiny House incelemesinde ilk durağımız olan ABC Tiny House'a Türker Bey ve Uğur Bey'e misafirperverliklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. ABC Tiny House'un bilgilerini hemen burada bulabilirsiniz. Açıklama kısmında da iletişim bilgilerinin yer aldığını söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci Tiny House firmamızdayız. MİNKA Tiny House. Şimdiden MİNKA Tiny House'a ve yetkilisi Bircan Bey'e çok çok teşekkür ederiz. MİNKA Tiny House ile ilgili baştan söylemiş olalım. İletişim bilgilerini hem burada şu anda alt kısımda hem de açıklama kısmında görüyorsunuz. Ulaşmak isterseniz buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi burada çekeceğimiz Tiny House'ların farklı bir özelliği var. Az önce ABC Tiny House'da hareket edebilen karoserli Tiny House'ları görmüştük. ABC'nin Minka'dan farkı buydu. Peki Minka'daki Tiny House'larımız nasıl? MİNKA Tiny House'ları hareket etmiyor, sabit ve çok fütüristik, değişik bir tasarıma sahip. Buyurun üretim süreçleriyle birlikte MİNKA Tiny House'da görelim ve tanıyalım.
Evet, şu anda MİNKA Tiny House'tayız. Siz orayı görürken ben 1951 model askeri jipin içerisindeyim. Tam Tiny House yaşamına uygun bir aracın içinden çıktım. Şimdi Tiny House'u tanıtmaya başlıyorum. MİNKA Tiny House'tayız. Bir önceki Tiny House'umuzla bu Tiny House'umuz arasında çok büyük farklılıklar var. Nedir bu farklılıklar? Öncelikle sizin de görebileceğiniz üzere burada herhangi bir taşıma tekerleği yok. Yani bu Tiny House'umuzu taşıyabilmek için, yer değiştirebilmek için bir nakliye aracına ihtiyacımız var. Ancak öbür Tiny House'umuzda aracınızın arkasına bir çeki demiriyle çekip götürebiliyordunuz. Bir diğer farklılığa geçecek olursak tasarım. Tasarım tamamen fütüristik bir tasarım. Yani yanlardan açılan, yukarıya doğru genişleyen oldukça ferah bir Tiny House'da karşı karşıyayız. İçeriye doğru geçtiğimizde içerinin ne kadar ferah olduğu, tavanın ne kadar yüksek olduğunu görüyorsunuz. Burası size bir tiny house yaşamındaymışsınız gibi gelmiyor. Sanki evin içerisinde bir yer değiştirmişsiniz. Küçük odadan daha büyük salon odasına geçmiş gibi bir hissiyat uyandırıyor burası. Kullanılan malzemelere bakacak olursak zemin yine profil saç üzerine, galvaniz, yalıtımlı sacların üzerine inşa edilmiş. Altında yine taş yünü dediğimiz yalıtım malzemesi yer almakta. Onun dışında nem duvarına burada da yine sahibiz. Peki odanın ölçülerine geçecek olursak, yani Tiny House'umuzun rakamsal olarak boyutlarına baktığımız zaman en 5.80, boy ise 6 metre olarak karşımıza çıkıyor. Metrekare olarak baktığımızda ise burası 17 metrekarelik bir alan. Bunu kişiye özel tasarımla isterseniz büyütebilirsiniz, isterseniz de daha küçük yapabilirsiniz. Burada küçük bir mutfağımız var. Mutfağımız masiften, masif bir mutfak tezgahımız var. Yine burada elektronik ocak sistemlerini görüyoruz. Tezgah monte edilmiş şekilde. Burada bir banyo ve tuvalet kabinimiz var. Tabii bu tamamlanmamış bir tiny house olduğu için burası henüz yarım şeklinde. Ancak tamamlandığında burası kapatılmış oluyor. Burası duşakabin alanımız, tuvalet ve bu benim bulunduğum boşluk ise çamaşır makinesinin geleceği boşluk.
Burada giderleri mevcut. Elektrik aksamı ile ilgili yerleri mevcut. Bu tarafa doğru döndüğümüzde ise dileyen büyük buzdolabını buraya koyabilir. İsterseniz de alt kısımlardaki mini buzdolabı ve bulaşık makinesi yerlerine de yerleştirebilirsiniz. Peki bu tiny house'umuz kapandığında nasıl bir şeye benziyor diye soracak olursanız onu da hemen dışarıda göstereyim. Burada üretimi bitmiş, nakledilmeyi bekleyen bir tiny house'umuz var. Bu kapakçıklar az önce içeride gördüğünüz gibi açıldığında, yani yanlara doğru şöyle bir açılma yaptığında bunlar zemine geliyor. Mutfak tezgahı ve burada gördüğünüz banyo armatürleri zemine geliyor ve kanat gibi açıldığını görüyoruz. Tabii bu tasarım bize inanılmaz derecede içeride geniş, ferah bir hissiyat veriyor. Bunun dışında ise bulunduğumuz konum Urla, Ege'deyiz biz. Ege'de çok sert rüzgarlar geliyor deniz tarafından. Bu rüzgarlara dayanıklı olması da şart Tiny House'umuzun. Zira bununla ilgili dönem dönem zaman zaman kazalar da yaşanıyor. Ancak burada MİNKA Tiny House'un üretmiş olduğu bu Tiny House'larda rüzgara karşı son derece dayanıklı ürünler üretilmiş oluyor yapısından dolayı. Çünkü bu yapı rüzgarı içinden geçirip gönderiyor. MİNKA Tiny House'un işlettiği Minka Tatil Köyü'ndeyiz. Burada firmanın üretmiş olduğu tiny house'ları kullanabiliyoruz rezervasyon yaparak. Şu anda önünde bulunduğumuz bir tiny house var. Burası yüksek bir tepeye konumlu bir yer olduğu için manzarası da inanılmaz güzel. Sinan, şurada deniz görünüyor. Körfezi bir gösterebilirsek eğer. Doğayla iç içesiniz. Doğanın sesini iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Cırcır böceklerinin sesi size adeta bir bando gibi eşlik ediyor. İçeriye doğru girdiğimizde burada ahşap kaplamaları görüyoruz dış mekanda. İçeride sinekliğimiz mevcut hemen kapının yanında. Yine o genişliği dibine kadar hissediyorsunuz. Yani asla ve asla klostrofobik bir mekan değil burası. Bu tarafa döndüğümüzde çift kişilik bir yatak var. Hemen yatakların başucunda okuma ışıklarını görebiliyorsunuz. Şurada bir düğme dikkatimi çekti. Emergency butonu. Bu da elektriği anında kesen bir buton. Yani oldu ki herhangi bir problemle karşılaştınız. Yatarken hemen yatağınızın başucunda emergency butonuna basarak bütün elektriği kesebiliyorsunuz. Bu tarafa geldiğimizde ise oradaki az önce yapımı tamamlanmamış Tiny House'daki mutfak dekorasyonundan çok daha farklı bir dekorasyonla baş başayız. Burada mutfağı duvar dibine almayı uygun görmüşler. Ancak orada mutfak bu şekildeydi. Yani tam önümdeydi benim. Burada duvar dibinde. Bence bu tasarım daha hoş, daha güzel görünüyor. Bu tarafa baktığımızda ise tuvalet ve banyoyu görüyoruz. Hemen içeriye girdim. Banyo bence çok ideal.
Yani minimalist bir yaşam tarzını benimseyen tiny house'larda bence çok da bir şey aramamak lazım. Bir banyodan beklentiniz yıkanmak, temizlenmekse bunu burada çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bu tarafa döndüğümüzde bir tuvaletimiz var, klozetimiz var. Hemen yanında banyonun suyunu ısıtmak için bir elektrikli şofben. Onun yanında bir saç kurutma makinesi görüyoruz ve musluğumuz. Ayrıca lavabo tasarımı da çok hoş. Yani havada kalan, havada duran bir tasarım benimsenmiş. Gayet şık duruyor. Buraya baktığımızda ise bir klima var. Klima çok güzel düşünülmüş çünkü burası gerçekten çok sıcak. Yani alnımdan akan teri görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani inanılmaz derecede bir sıcak var. Burada sizler için bir tiny house tanıtımı yapıyoruz. Umarım hoşunuza gidiyordur. Bizim emeklerimizin karşılığında abone olarak ve beğeni vererek gösterebilirsiniz. Eğer abone olmadıysanız hemen buradan ya da buradan, nereden bilmiyorum, abone olabilirsiniz. Burada bir demirden yapılmış bir oturma koltuğumuz var. Gayet güzel, gayet şık bence. İçeriği tamamlıyor. Burada kullanılan masa çok değişik. Yani eski bir kasadan yapmışlar. Açmayı deniyorum ama açılmıyor. Sanırım bozuk. <laughs> Ama içeriye çok değişik, çok güzel bir hava katmış. Ben içerinin mimarisinde, dışarının mimarisinde çok beğendim. Bu tarafta bir masamız var, 2 kişilik. Onun yanı sıra dışarıya oturabilmek için kamp sandalyelerimiz var. Bir de şezlongumuz var. Bence gayet şık. Şurada sigorta panelimizi görüyoruz. Yine bahsettiğim o kırmızı emergency yani acil stop düğmelerini her yerde görmek mümkün. Mutfakta da var. Burada 2 tane var. Burada da 2 tane var. Yani çok güzel düşünülmüş. Bence harika detaylar. Hemen geriye dönüp baktığımda burada kapıyı kapattıktan sonra dışarıyla bağınızı tamamen kesebileceğiniz bir perde var. Perdeyi de hemen bir kapatalım. Evet, bayağı ışığı kesiyor bu arada. Hemen şunu da açalım. Evet, gayet başarılı. Evet, bayağı gece karanlığında gibi olduk. İnanılmaz güzel. Benim çok hoşuma gitti burası. Hemen tekrar toplayalım. Kullanışı da bayağı kolay. Hemen toplanıp açılıyor. Evet, evin içi bu şekildeydi. Hemen dış alana çıktığımızda burada güzel bir çim alanımız var. Hemen birazcık ileride de bir barbekü mangalımız var. Şöyle hemen barbekü mangalının yanına doğru gidiyorum ben. İnanılmaz ya, doğayla iç içe, deniz manzaralı. Burada bir ova manzarası da var. Yani dediğim gibi, az önce söylediğim gibi çok bir şey anlatmaya gerek yok. İnsan buraya geldiğinde yaşadığını hissediyor. O şehrin kalabalığından, gürültüsünden, bitmek bilmeyen dertlerinden ve koşuşturmalarından buraya geldiğinizde tamamen arınıyorsunuz. Hemen şurada bir sandalye gördüm.
Buraya doğru geldiğimde sandalye ve eşsiz manzara. Evet, beni de taşır inşallah. En son salıncağa ne zaman bindim ben bile hatırlamıyorum. Yani yaşamak nedir unutmuşuz. Hep bir iş telaşı, hep bir yerlere yetişme telaşı. Buraya geldiğinde insan kendisiyle baş başa kalıyor ve hayatını bir nebze olsun sorguluyor. Evet, MİNKA Tiny House'un da konuk olduğumuz bu bölümünde sonuna geldik. MİNKA Tiny House'la ilgili iletişim bilgilerini hemen bu altta ve açıklama kısmında bulabilirsiniz. Firma sahiplerinden Bircan Bey ile görüşürken selamımızı iletmeyi unutmayın. Ayrıca MİNKA Tiny House köyünde kalabilmek için Airbnb uygulamasını kullanarak da buradaki köy şartlarından faydalanabilirsiniz. Airbnb ile de gelirseniz burada kilitli sistem şifreli kutucuktan Airbnb'den alacağınız şifreyle açıyorsunuz, anahtarınızı alıyorsunuz ve kimseyle muhatap olmadan Tiny House'a giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.